Yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Biz şimdi bölge metrodayız. Rüzgar'ın bugün resim kursu var. Yine yeniden. Hadi gel aşkım, çıkalım. Nasılsınız bugün? Ne gibisin? <laughs> Yakışıklı. Dön bakayım bana. <laughs> Gel annem. <laughs> Para çekmeyeceğiz bugün. Çünkü eşimin kartını ele geçirdim. Gel. <laughs> Anneciğim düzgün dur. <laughs> Hadi çık bakalım. Bekle kuzum. Ay, balkondaki adamlar da bana bakıyor. Diyorlardır bu kız kendi kendine mi konuşuyor? Balkondaki adamlar. Rüzgar ceketini çıkardı şu an. Ben de rüzgar gibi ceketimi çıkarsam mı diye düşünüyorum. Çünkü hava gerçekten sıcak bugün. Ama ben içime ince giydim. Bayağı bir ince içimdeki. Gel kuzum. Ben de ceketimi çıkaracağım. Çok sıcak. Ay yaz geliyor yaz. O kadar içime ferahlık doluyor ki yaz geldi mi.
Bana bakmana gerek yok.
Merhaba, ben Mehmet.
Ay, çok utangaçlar.
Ben tanıştım mı? Merhaba Mehmet ben.
<laughs> Derin buna bayağı
Senle zaten tanışıyoruz.
Ben hep geliyor.
Hep geliyor.
Ben hep geliyor.
Hep geliyor. Şimdi siz de birbirinizle tanışın. Ben tanıştırayım. Onun adı Derin, onun adı da Zeynep. Memnun musun?
Ben rüzgarımı bıraktım. Şimdi kafeye doğru gidiyorum. Yolda Rüzgar'ın arkadaşı bizi gördü. Yani arkadaşın annesi bizi gördü ve arabayla bıraktı. Çok iyi oldu çünkü bir 10 dakikalık mesafe yürüyoruz. Ama yolu kaçırdık. Tekrardan bir daha bir U dönüşü yapıp atölyeye geldik. Arkadaşım niyetli olduğu için kafeye gelemedi. Zaten Zoom'da toplantısı varmış. Ben gidiyorum şimdi diğer arkadaşımla görüşeceğim.
Öyle o da resim kursundan, o zaman görüşürüz. Ne kadar dikkat etsem de kahvemi hafiften döktü. Neyse ki köpüğünden hiçbir şey kaybetmedi ve ben şimdi onu afiyetle içeceğim. Rüzgar resim kursundan çıktı ve şimdi biz de yemek yemeye geldik. Şu an Rüzgar beni tasdikliyor. Allah'ım surata bak ya. Yerim seni çocuk. Öyle işte şimdi karnımızı doyurup buradan da annemlere geçeceğiz.
Onu şuradan alacağım.
Sen beni mi çekiyorsun? Teşekkür ederim. Yemeğimiz de geldi. Şöyle mis kokulu mantarlı bir pizza söyledim bu sefer. İnce hamur. Aşkımın da her zamanki gibi miyav pizzası. Miyav miyav miyav. <laughs> Bize afiyet olsun, afiyet olsun, afiyet olsun. Şimdi biz anneme geçiyoruz. Annemle tekrar görüşürüz. Bak, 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 bak. Ah benim çocuğumun metro sevdası, tren sevdası. Ah benim güzel çocuğum. Kapatayım mı videoyu? Kapatayım mı?
Şimdi anneme geldik. Annem bize çok güzel bir yemek hazırlamış, mis gibi sarma ama buharlandınız. Ve burada da kurabiye ama içi boş. Annem diyor ki boş insanlara boş kurabiye <laughs> yaptım.
Sonra reçel koyacağız. Hayır. Sonra içine reçel koyacağız. Bak böyle olacak.
Ay ama çok tatlı duruyorlar ya.
Ha.
Ay çok güzel koktu. Mis mis. Pastanelerde satılan kurabiyeler gibi oldu. Bana söyleseydin ya, ben kapatırdım buradan.
Nereye yapalım?
Mis. Bir yanımda sarma kokusu. Ay hani 2 dakika açsam bir şey olmaz değil mi? Oo harik. Oh, bir yanımda da kurabiye kokusu.
Dalmayayım, elim yanmasın.
Özlemişim ya.
Özlemiş misin anneannenin evini?
Evet.
Rüzgar, söyle.
Bir de 5 gün kalalım mı?
Anneme geldik. Rüzgar hemen afiş çalışmasına başladı. Arkadaşlar harf hazırlamış kendisi. Fon kartonundan kesip harfler yapmış. Çök kapan tutun. Baksanıza. Vay be. Aferin benim aşkıma.
Bende de saat oluyor ya. Öyle çok saçma sapan şeyler söylemiyoruz. Orada zaten kapacağız. Sakın ve sakın unutmayınız. 1, 4, 1, 1, 1.
Sırmalık.
Ama iyi mi?
Mi mi
Mi.
mi. Aferin benim aşkıma ya. Çok güzel yapıyorsun kuzu. Bakın size ne göstereceğim. Bu da benim yaptığım makrome. O benim salonumda görmüş olduğunuz büyük makromeden önce bu vardı orada. Bu gözüme küçük gelmeye başlayınca onu yaptım. Şimdi de o gözüme küçük gelmeye başladı. Şimdi daha büyüğünü yapacağım. Burada da benim yakışıklı küçük aşkım.
Anne.
Baksanıza bir sıkılığına.
Yine bir şey.
Aşkım.
Kapat tutu.
Kız kardeşimin bıraktığı çiçekler. Ay.
Anneannem benim canımın içi. Bak anneannesinin kara böceği bu. Oh. Allah'ım. Yiyeceğim bitireceğim ya. Yiyeceğim bitireceğim ya.
Bir hangisi benim?
Şu çorbayla pilav ve yoğurt.
Oha, bu ne?
Ama ekmek doğrayacağım ya içine aşkım. Çok tatlı. Çok şeker.
Kendini çekmiyor.
Güle güle büyüt. Evet, büyüt.
Teşekkür ederim.
Ne? Ha. Tipe bak. Şımarık. Ertesi günden hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Kuşlar ne de güzel uçuyorlar. Çok güzel. İkinci günümüz, anam bu ne? Ay. Anam bu ne? Ay. Ay.
Kapat hadi.
Kapat. Ay. Ay.
Ne oldu be?
Ay çok büyüktü.
Ne?
Ay gitti değil mi?
Gitmedi, kapat.
Emin misin? Nerede?
Kapat kapat. Orada orada şu.
Hani?
Kapat hadi, sen kapatarak çek.
<laughs> Ay.
Kapat kapat.
Ay ödüm pörtledi.
O ne be?
Kapat kapat.
Ödüm pörtledi. Kocaman simsiyah bir böcek.
He.
Ay çok büyüktü.
Bunlar hep uçuyor orada.
Ya deniz manzarasını çekiyordum. <laughs> Ay, ay çok korktum eve girecek diye. Vallahi kaçardım ki dışarı. <laughs> Ev onun evi olurdu artık.
Nereye kaçıyor?
<laughs> Dışarı. Efendim aşkım?
Ne yapar ki o bize?
Ya hiçbir şey yapmaz. Yani emin ol hiçbir şey yapmaz. Ya bu saçma sapan bir korku işte, bilmiyorum da.
Kapı açık balkona.
O senden korktu mu kaçar be?
<laughs> Hayvan beni görmedi bile. Şöyle size manzarayı çekecektim. Ay çok güzel bir kelebek var şimdi de bembeyaz. Annemle bir kahve içelim dedik. Şöyle size evin manzarasını da çekeyim. Çok güzel bir manzara. Baksanıza. Ben valla şu uydu. Neydi bunun adı ya? Şu çanağı buradan kaldırırım. Şuraya bir sandalye, bir masa var gerçi annemin de. Ama tabii uydu çanağını koyacak bir yer yok. Çok güzel. Ay. Şıngır mıngır, şıngır mıngır.
Tabletim nerede?
Bitti mi ödevin?
Bitti.
Çantan da tabletin aşkım.
Evet.
Ben zaten çantana koydum. Şöyle birkaç makyaj malzememi getirmiştim. Hemen minnoş bir makyaj yaptım. Aa, ojem çıkmış köşeden. Hemen şunları toplayayım.
Bak burada.
Nalan'cığım bak tam sana göre bir ürün. Bilmiyorum broş takar mısın ama. Çok güzel değil mi ya? <laughs> Çok şekerli. Güzel bir yer bulduk. Sevgi yoluna. Brave Mood Cafe açılmış. <laughs> 8 kahveyi 2 kahve hediye oluyormuş. Kendimi çekecektim oradan ama neyse çektim. Annemin Türk kahvesi, benim double kahvem ama bu bayağı büyük bir kahve.
Evet.
Ve bugünkü ruh hallerimize uygun stickerlarımız. Bu benim. Annem bir minnoş olduğu için ona minnoş aldım ama ben sabahtan beri öf. Rüzgar her zamanki gibi full enerjik. Kendine internet açmaya çalışıyor. Rüzgar, baksana. Eve geldik. Yemek yok. Dedim ki bir akşam kahvaltısı hazırlayayım. 3 tane yumurta haşladım. Yumurtalar haşlandı. Şimdi bir de şöyle tomurcuklu çay demliyorum. Çok güzel oluyor. Bununla deneyin.
BİM'den kulaklık aldım. Ama hiç dikkat etmemişim ki. Hiç dikkat etmemişim. Hiç. Gelirken bir de pide aldım şöyle iki tane. Onları da keseceğim. Şimdi salatalık falan doğrayayım. Çayımı aldım. Geldim. Yemeğimizi de yedik. Bir yorgunluk çöktü. Dedim ki videomu kapatmadan önce <laughs> bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni videolarımızı da izlemeyi lütfen ihmal etmeyin. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın efendim. Bay bay. Yeni videolarımızda görüşmek üzere.